Evet, ben bu şekilde tamamladım. iki sıra lila ördük, iki sıra beyaz, iki sıra lila, bir sıra ise beyaz ördük. Yan yana on iki tane fıstığımızın olması gerekiyor. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. Buraya kadar on iki tane fıstığımızın olması gerekiyor. Diğer ikinci parçayı da aynı şekilde başlangıcını gösterdim. Yine böyle boydan on iki sıra olması gerekiyor. Hemen sayalım. Şuradan itibaren sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. Köşeye kadar on iki tane oldu. Şimdi hemen birleştirmesini yapalım. Çıkıntı yerini yapalım yani. Hemen buradan bir tane fıstık bırakıyorum. Aynı şekilde buradan da bir tane bırakıyorum. Ve ipimi buraya sabitliyorum. üç zincir yapalım. Evet, üç zincir yaptık. İkisini bir birleştirdik ve ikisini bir birleştirdiğimiz yere buraya fıstık yapalım. Kapatalım. Buraya kapatıyorum. Bir tane fıstık bıraktım ben. İsterseniz iki tane de bırakıp buradan da başlayabilirsiniz. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane yapıyorum. Şimdi ise tek parça olarak öreceğiz. Hemen yan tarafa yapıyorum. Şöyle tek parça burası kalacak. Çıkıntı kısmını örüyoruz çünkü. Kapatıyorum, bir zincir. Tekrar kapattığım yere bir, hemen yan tarafa yine ikisini kapatıyorum. İkili kapatarak devam ediyoruz. Buraya bir, ikisini kapatıyorum. Evet, yine aynı şekilde bir tane fıstık kalasıya kadar ikili kapatacağız ve tekrar alttaki parçayı birleştireceğiz. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, bu şekilde ikili kapatmaya devam ediyorum. Dediğim gibi tek parçasını örüyorum. Buraya bir tane. Şimdi burada bir tane bırakmıştık en başta. Şimdi yine aynı şekilde bir tane bırakıyorum. Hemen ikinci parçamın da buradan bir tane bırakıyorum şöyle. İkisini bir alarak buraya fıstık yapıyorum.
Fıstığı kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar devam ediyorum. Buraya bir tane çeviriyorum. Hemen buraya yapmıştık zaten. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Devam ediyoruz bu şekilde. İkili kapatarak sıra sonuna geliyoruz. Hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bu şekilde ikili kapatarak her noktayı atlamadan devam ediyoruz. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonuna hep üçlü kapatıyoruz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa yapıyorum ikinciyi. Kapatmıyorum. Üçüncüyü de burada fıstık yaparak başlamıştık. Buraya yapıyorum. Fıstığın noktasına yapıyorum. Sıra sonum böyle olacak. Bu şekilde tığımda üç tane fıstığım var. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, bundan sonrası daha kolay olacaktır. Şimdi her noktaya batarak, ikili kapatarak devam ediyoruz. Sıra sonunda yine aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Buraya bir tane yapıp kapattım. Hemen yan tarafa İkisini kapatıyorum, bir zincir. Bu şekilde her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Sıra sonuna gelince üçlü kapatacağız. Aynı biraz önce gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Evet, bu şekilde sıra sonunu bu şekilde üçüncüyü de buraya batarak üçlü kapatacağız. Bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, tekrar sıra sonunu bir kere daha göstermek istiyorum. Buraya bir tane, hemen yanına yapıyorum ikinciyi. Üçüncüyü de buradaki başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Bu şekilde yine tığımda üç tane fıstığım var. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, sıra sonumuz bu şekilde gayet düzgün oluyor. Bir zincirle buradan devam ediyorum. Çıkıntı yerine kaç sıra örmek istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Bir zincir, buraya bir tane, hemen yan tarafa, her noktaya hiç atlamadan batarak bu şekilde çıkıntı yerini örüyoruz. Yine sıra sonuna gelince buraya da batarak üçlü kapatıyoruz. Bu şekilde çıkıntı kısmını istediğimiz büyüklüğe göre ayarlayalım ve kenarıyla devam edelim. Evet, bu şekilde çıkıntı kısmını ben üç sıra ördüm. Bir sıra fazla da yapabilirsiniz. Hemen sıra sonunu yapalım birlikte ve kenarıyla devam edelim. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, hemen yanına yapıyorum ikinciyi. İkinciyi buraya yaptık. Üçüncüyü ise fıstığın başlangıç fıstığın noktasına yapıyorduk. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı sıra sonunda. Üçlü kapatıyoruz. Tekrar devam etmek isterseniz buradan bir fıstık yapıp kapatıp tekrar bir fıstık ve yan tarafa diyerek ikili kapatıyoruz. Evet, bu şekilde ben sıramı tamamladım ve şimdi kenarıyla hemen devam edelim. Evet, kenarı için hemen renkli ipimi alıyorum. Şöyle şurada bir fıstık bırakmıştık. Oradan itibaren başlıyorum birleştirmeye. Buraya ilk önce renkli ipimizi sabitleyelim. üç zincir yaptım. Zincirler yaparak da birleştirme yapabilirsiniz. Ben fıstık yaparak tamamlayacağım.
Evet, sabitlediğim yere bir tane fıstık yapalım. Fıstığı kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen bir ileriye ikisini bir alarak bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir yapıyorum. Buraya bir fıstık kapatıyorum. Bir zincir, hemen bir ileriye şöyle ikisini bir alarak sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. Buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir, hemen şöyle bir ileriye ikisini bir alarak sabitliyoruz. Evet, bu şekilde birleştirme işlemimiz devam edecek. Buradan başladık. Devam edelim. Böyle dolaşalım ve en son burada yine burada bitirelim. Tekrar aynı çıkıntı kısmında aynı şekilde herhangi bir yere sabitleyelim. Fıstıklar yapalım. Bu şekilde çıkıntı kısmında tamamlayalım. Bu şekilde fıstıklar yaparak etrafını dolaşalım. Ta ki buraya kadar gelelim. İpimizi kopartalım ve çıkıntı kısmında aynı şekilde örelim, tamamlayalım. Evet, ben bu şekilde tamamladım. Kenarlarını bu şekilde tamamlıyoruz. Birleştirme yapıyoruz. Tekrar çıkıntı kısmında aynı şekilde örüyoruz. Ve bağcık olarak da puf çiçek yaptım. E, puf çiçeğin yapımı kanalımda var. Zinciri kopa-, e, kopartmadan zincir yapıyoruz. Puf çiçek yaptıktan sonra zincir yapıyoruz. Sonrasında ise ipimizi burada böyle kesiyoruz. Kestikten sonra buradan başlıyoruz. Buranın kısmıyla geçirmeye başlıyoruz. Şöyle arkasından da böyle geçiriyoruz. Ve başladığımız yere doğru alt üst yaparak geliyoruz. Tekrar ayrı bir yerde puf çiçek daha yapıyoruz. Şöyle. Bunu da kopartıyoruz. Koparttıktan sonra buraya böyle bağlıyoruz. Evet, bağlayalım. Bu şekilde tamamlanmış olacak. Evet, bu şekilde buraya böyle bağladım. Ve böyle yapıyoruz ve ipimizin sonuna geliyoruz. Bu şekilde tamamlandı modelimiz. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Yapımı çok kolay hem de güzel bir model oldu. Şöyle arkasını da çevireyim. Arkası aynı güzellikte. Bu şekildeydi modelim.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.